Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Ee, bugün iftar hazırlığı yapacağım. Az kaldı, hemen başlamam gerekiyor hazırlığıma. İftarımı hazırlarken siz de bana eşlik edin istedim. Ee, malzemelerimi hazırlıyordum. Şimdi e, beraber hazırlayalım. Suyum kaynadı. Makarnamı haşlayacağım. Sizi şöyle bir bırakayım. Fettuccine yapacağım bugün. Şimdi tavuklarımı hemen bir çözdürmem lazım buzunu. Şöyle bir kaynadı. Heh, tamam. Fettuccine yapacağım. Dediğim gibi tavuklu kremalı. Çok seviyorum. Eşim de seviyor. Ben de seviyorum. Bugün böyle bir şey yapalım istedim. Şu tavuğun birini ayırayım. Şimdi soğanlarımı bir soyayım. Tamam. Bismillah diyelim. Nasıl gidiyor oruçla aranız? Siz iftara neler hazırlıyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Merak ediyorum. Ben de işte bugün değişiklik olsun istedim. O yüzden de fettuccine yapmaya karar verdim. Çok seviyorum dediğim gibi. Yanına da soslu patates yapacağım. E, domates çorbam vardı. Bir de salata yaparım. Oldu bitti. Böyle biraz ağza gelsin diye biraz böyle şey yemeklik minik minik doğramıyorum da. Çünkü bu yağda da şimdi şey olacak. E, ne derler ona, eriyecek. Biraz ağza gelsin. Şöyle üç diş de sarımsağım var. Bunu da bir soyayım.
Bir tanesini soydum. Tamam. Şimdi bunları da şöyle ince kıyım. Evet arkadaşlar, şimdi makarnam haşlanmak üzere. Soğanlarımı kavuruyorum. Biraz tereyağı ve sıvı yağ koydum. Ben tereyağı seviyorum içinde. Şimdi bunlar hafif yumuşayınca jülyen jülyen doğradığım tavukları ekleyeceğim. Altını kısıyorum ve ağzını kapatacağım. Şimdi makarnam haşlanınca süzeceğim. Makarnam haşlandı. Şimdi onu süzeceğim. Şurayı bir şöyle kaldırayım. Çıkan bulaşıkları bir yandan makineye. Süzgecimi alıyorum. Şimdi makarnayı getireyim. Süzeceğim burada. Süzdüm. Biraz köri ekleyeceğim.
Biraz da şu çeşniden ekleyeceğim. Kremayı ekliyorum. Bu iyice oldu. Şimdi makarnamı ekleyeceğim. Tamam, bitti. Bu bitti. Şimdi işte dediğim gibi patatese geçeceğiz. Daha sonra da bir salata yaparım. Çorbam var zaten. Allah'ın izniyle bugün de böyle. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
İyi böyle işte.
Nasıl gidiyor oruçların, nasıl?
Şu an bir sıkıntım yok.
Hiç mi yok? Hiç mi yok? Azıcık da mı yok?
Az bile yok.
Hadi oturma odasının perdesini çek. Sana zahmet, bana hürmet.
Oruç dediğin nedir ki gülüm?
Hı.
Ben senin için
Hı.
perdeyi çekmişim. Hayatın perdesi.
<laughs> Ee, başka?
Ne başka? Hayatın perdesini çektim diyorum.
Hatta yeterli mi hayatın perdesini çekmek? Hayatım biraz daha düzgün. Hadi canım.
Yani yamuk mu çektim? Nasıl çektim de düzgün.
Çek, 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 çek. Dur. Biraz da sağa çek şimdi. Şimdi biraz sola. Böyle ama bir tık. Bir tık. Şimdi bir tık sağa. Bir tık sağa. Şimdi bir milim sola. Tamam. Teşekkür ederim. Oldu.
Bence olmadı gibi.
Yo, oldu bence gayet.
Olmadı bence.
<laughs> Bence oldu.
Şuradaki şeyler, bombeler falan biraz eksik gibi. Dışarıdan yanlış gözü anlaşılmaz.
Yeni perde alalım.
Niye?
E, bu yanlış bir perde demek ki.
Yanlış bir perde demedim.
Ha, sen ya çekemedin.
Bir buçuk milim fazla çektim gibi geliyor.
Ha. O zaman geri düzelt. Ha! <laughs>
Hmm.
Şu an çok iyi oldu. Şu an tam. Şimdi tülü biraz sola al. Bir al al da korkma. Elini korkak alıştırma. Al. Tamam, şimdi bırak. Teşekkür ederim.
Al diye bağırınca ben de dedim herhalde sonunu getireceğiz de.
Yok yok, sağ ol, bu kadar yeterli. Şimdi orayı düzelt. Hadi. Şimdi tülü çek. <laughs> Ya ama öbür tarafı bozdun.
<laughs> Orhan ne yapacağız siz? <laughs> Kedilerden birini yolla da şunlardan birini tutsun.
Tamam. Şimdi tam. Çok güzel.
Peki.
Ne oldu gözüne?
Alerji var. Gözüm yanıyor.
Ne oldu? Ay, kıyamam.
Of.
Hadi ya, söyle okunsun artık.
Ben okuyayım istersen, ben de okuyayım size.
Okuyabilirsin valla.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
İçiyorum su. İçiyorum o zaman su.
Dur içime bugün İstanbul'a göre açalım.
Ya, içme İstanbul'a göre açalım diyor. Evet arkadaşlar, biz soframızı hazırladık. Biz değil, daha doğrusu ben hazırladım.
Her şey tamam. Çorbamı ısıttım. Yemeklerim hazır. Salatamı hazırladım. Şöyle gösterebilirim. Birazdan yemeklerimizi koyacağız. Eşim gelirken tatlı almış. Daha ne olabilir ki? Daha nasıl bir Ramazan olabilir? Değil mi?
Evet.
O zaman videoyu kapat. <laughs> Hadi kapat, video kapanışı yap.
Hey. Ne yapıyorduk?
Video kapanışı. <laughs> Ya sus sus.
Esselam.
O, o değil bak şimdi.
Hayatın kapanışı oluyordu değil mi?
Yok o değil. O ondan bahsetmiyorum. Videonun kapanışından bahsediyorum. Mesela hani kanalıma abone olabilirsiniz, videolarımı beğenebilirsiniz.
Bugün de güldünüz, eğlendiniz. Ben siz takıldınız vallahi, bir şeyler anlatmış bilmiyorum. Ben izlemedim yani de. İzleyince abone olmanızı, <laughs> beğenmenizi, arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi falan filan.
<laughs> Yorum.
Yorum da yapacakmışsınız.
Evet.
İstiyoruz.
İstiyoruz. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.
Hoşça kalın.
Bay bay.
<laughs>